Şu anda Luxera Towers birinci projem satışta olan. Konumu Güneşli'nin tam girişinde, merkezi noktasında on yedi dönüm araziden oluşuyor. üç yüz altmış sekiz tane daire, seksen üç tane ticariden oluşuyor. Burası iki kuleden oluşan bir projemiz. Burada bir artı birden dört artı bire varan daire alternatiflerimiz var. Burada da özellikle pandemi sonrası geniş balkonlar, ferah bahçeler, teras bahçeler, bol gün ışığı alan tasarımlar yaptık. Projeyi de tasarlarken mimar arkadaşlarımızla epeyce toplantılar yaptık ve çok da güzel bir eser ortaya çıktı. Her gelenin beğendiği, şık bir şekilde onay verdiği bir proje oldu. Burada sosyal tesislerinden bahsetmek isterim. Burada kapalı havuzumuz, fitness, sauna, hamam, e, otoparklar zaten var. Haricinde elektrikli araçlara uygun şarj istasyonlarımız olacak. Artı seksen üç ticariden oluşan açık alışveriş caddemiz dediğimiz caddede de burada bütün markaları yeme içmeden tutun, ondan sonra tekstilden, marketten, teknoloji marketten, mobilyadan bütün burada bir karma bir çarşı oluşacak. Bütün ihtiyaçları bölgenin ve bizim sitemizin ihtiyaçlarını giderecek bu projemizde. Güzel bir eser ortaya çıkarmış olacağız. Luxera Bar projemiz Kayaşehir'de imal ediyoruz. Kayaşehir'in Batı Kayaşehir dediğimiz yeni yerleşim bölgesinde. Orada az katlı yatay mimari, kısa katlı bir inşaatımız var. beş katlıdan oluşuyor. yirmi iki dönüm arazimiz var orada. iki yüz daire, on iki tane ticari inşa ediyoruz orada da. Burada da yaşam alanları daha büyük daireler. Çünkü orada oturmaya yönelik daha geniş daireler şey yapıyoruz. Hepsinde zaten balkon avantajları var. Artı arazi büyük olduğu için geniş bir peyzaj alanı var. Orada spor sahaları, çocuk oyun parkları, sosyal tesisleri gene aynı şekilde mevcut. Buradaki dairelerde zemin sağlam. Kayaşehir zaten adı üstünde kaya olan bir şey. Ondan sonra deprem yönetmeliğine uygun şekilde inşa ettiğimiz bir projemiz. Buradanın tesliminde yaklaşık e, Nisan iki bin yirmi dörtte teslimini gerçekleştirdik. Şu anda inşaat yüzde yetmiş seviyesinde tamamlandı. Son hızla devam ediyoruz. Luxera Bahçeport projemiz var. Orada Arnavutköy yeni havalimanına yakın Boluca'da. Bu projenin çok ayrı bir özelliği var. Arnavutköy Millet Bahçesi üç yüz dönüm üzerine inşa ediliyor. Bizim projemizde tam ortasında bütün dairelerin cepheleri, manzaraları Millet Bahçesi'ne bakıyor. Ormana bakıyor. Yani hiç kapanma opsiyonu veya şeyi yok. Burada da yüz on daire, yirmi dört tane ticari yapıyoruz. Buranın da teslimi yaklaşık Haziran iki bin yirmi dörtte teslimini yapacağız. Şu anda hızla inşaatı ilerliyor. Burada da bir artı birden üç artı bir, dört artı bir dubleks, güzel çatı dubleks dairelerimiz de var. Ferah, orman manzaralı diyebileceğimiz şekilde. Altındaki ticariler de hem Millet Bahçesi'ne misafir gelen kullanıcılara yönelik hem de bizim sitelerimizi kullanan kişilere yönelik bütün imkanlar kapsayacak şekilde hizmet verecektir. Örnek dairelerimiz şu anda Luxera Towers'ta hazır. Bir tane bir artı bir, bir tane üç artı bir çok güzel bir şekilde mimarlarımız tarafından dizayn edilmiş şekilde hazır. Şu anda müşterilerimiz gelip görebilirler.
Luxera Nevbahar projemizdeki örnek dairemizde dört artı bir en ferah tipten bir dairemiz hazır. Örnek dairemiz. Luxera Bahçeport'ta da inşallah şu anda inşaat ilerliyor. Bir üç ay sonra oranda örnek dairesi hazır olmuş olacak. Luxera Towers projemizin lokasyon avantajından da bahsetmek isterim. Burada Güneşli Sapan'ın hemen girişinde çok merkezi bir noktadayız zaten. Yanında da metro istasyonu çok kısa bir süre içerisinde açılacak. Burada yürüme mesafesinde, yani yanı başında olan projemiz zaten araçla diğer toplu ulaşımla hızla ulaşabilecek konumdayız. Luxera Nevbahar Kayaşehir'deki projemiz de Kayaşehir metrosu e, geçtiğimiz aylarda Sayın Ulaştırma Bakanımız tarafından açıldı. Ona sekiz yüz metre mesafede. Orada da çok ulaşım ve lokasyon avantajı çok güzel olan bir projemiz. Bahçeport projenin biraz önce söylediğimiz gibi Arnavutköy Millet Bahçesi'nin tam ortasında. Yeni havalimanına çok yakın. on iki dakikalık bir mesafe var. Oraya çok hızlı bir şekilde ulaşabilir. Artı Kuzey Marmara'ya yakın. Orada da oradan bağlanarak her tarafa hızlıca ulaşılabilir. Şu an e, cazip kampanyalar düzenledik. Luxera Nevbahar projemizde zaten teslimi de yaklaştı. Biraz önce bahsettiğim gibi Nisan iki bin yirmi dörtte teslim edeceğiz. Burada yüzde elli nakit şimdi, yüzde elli de kalan ödemeyi de teslim aşamasında ödeme imkanı sunuyoruz. Veyahut da yüzde elli nakit alıp kalan da yirmi ay şirket bünyesinde vade opsiyonumuz var. Daha uzun vade isteyen müşterilerimiz için de bankalarla anlaşmalarımız var. Orada da yine yüzde elli nakit alıp altmış ay için bir kırk dokuz kampanya oranı, yüz yirmi ay için de bir doksan altı oranla kredi kullanma imkanımız var. Luxera Bahçeport'ta da benzer kampanyalarımız var. Orada da yine yüzde elli nakit, yüzde ellisinde yirmi ay boyunca şirket bünyesinde vade yapma opsiyonumuz var. Haricinde de yüzde elli nakit, yüzde elli de teslim kampanyası gene aynı şekilde orada da geçerli. Banka kredi kampanyası da bankayı kullanmak isteyen müşteriler için de var. Orada da altmış ay için bir kırk dokuz faiz oranı, yüz yirmi ay için de bir doksan altı faiz oranı devam etmekte. Luxera Towers projemiz de şu an devam ediyor zaten, en gözde lokasyonlardan bir tanesi. Burada da yine aynı şekilde yüzde elli nakit, yirmi ay şirket bünyesinde vade opsiyonumuz var. Banka kredi kampanyaları altmış ay için bir kırk dokuz, yüz yirmi ay için bir doksan altı. O da, da burada da aynı şekilde geçerli. Haricinde peşin alımlarda özel iskontolar, özel indirimler de yapıyoruz. Müşteriye, kişiye özel burada ödeme seçeneklerinde alternatifler çıkartıyoruz. Luxera'da şu an aktif üç tane şantiyemiz var. Luxera Towers Güneşli, e, Luxera Nevbahar Kayaşehir ve Luxera Bahçeport Arnavutköy'de. Burada yedi yüzü aşkın konut, yüz yirmi tane de ticari şu anda inşası devam ediyor. Yaklaşık yüz seksen bin metrekare imalat yapıyoruz bu mevcut olan üç projemizde. Geçmiş dönemde Luxera Bağcılar'da Luxera Meydan projemiz ve Luxera Residence.
Güneşli'de eski Luxera Güneşli projemiz, Yeni Bosna'da Luxera Bahçeli Evler dediğimiz projemiz olmak üzere ve yurt dışında da yaptığımız projelerle beraber toplamda iki bin beş yüz tane bağımsız bölüm inşa ettik ve teslim ettik. Bunlar da şu anda e, misafirlerimiz güvenle e, ikamet etmektedirler. Biz Luxera İnşaat firması olarak zaten işimiz bu. Biz işimizi seviyoruz ve yatırıma devam ediyoruz. Piyasalarda inişli çıkışlı dönemler olabiliyor Türkiye'de, bildiğimiz gibi malum. Ama biz burada proje üretmekte hız kesmiyoruz. Önümüzdeki dönemlerde Luxera Kayaşehir'de şu anda arası satın aldığımız ve sözleşmeler yaptığımız dört tane daha projemiz olacak. Orada bir Luxera Nevbahar serisini yapacağız. İnşallah şu an birincisi bitmek üzere. iki, üç, dört, beş olarak orası devam edecek. Haricen Luxera Arnavutköy'de bir arazimiz daha var. otuz altı bin metrekarelik. Oranın şu anda projelendirmesini yapıyoruz. Onu önümüzdeki dönemde satışa sunacağız. Ve bir de şehrin merkezinde, merkezi lokasyonda şu anda görüşmelerini yaptığımız, eğer ki neticelenirse orada da bir proje inşa edeceğiz inşallah.